Güllü, kız sen buralara gelir miydin? Bu ne hal kız? Yayan yapıldak yollara düşmüşsün.
Çiftlikten ayrıldım.
Eğleniyor mu benimle? Sen ciddisin.
Beni içeri almayacak mı?
Gel, gel. Gel. Dert etme kız. Bir kavgadan ne olacak? Her evlilikte olur böyle şeyler. Hem tuzu biberidir. Arada iyi bile. Sarılınca geçer gider.
Bu öyle değil Pakize. Bitti. Artık o çiftliğe dönmeyeceğim.
Kız delirdin mi sen? Ne demek dönmeyeceğim? Orası senin evin.
Değil.
Artık oraya dönemem. Cehennemden farksız olur. Babamın evine de dönemem. Orası da öyle.
Orası da cehennemden beter zaten.
Pakize, eğer sana yük olmazsam bir süre burada kalmak istiyorum.
Cemşir! Kurban Cemşir! Cemşir! Kurban!
Ne oluyor kurban?
Sen daha uyu, sen daha uyu.
Hı, ne oldu ki?
Olanlar oldu. Felaket yahu felaket.
Ya ne felaketi emmi?
Ha, hükümet mi hükümet mi devrildi Reşit?
Bırak şimdi hükümeti. Güllü dönmüş.
Güllü mü dönmüş nasıl?
He, çiftlikten ayrılmış. Yahu Güllü diyorum. Teneke mahallesine geri dönmüş diyorum.
Ya bir yanlışın falan olmasın.
De get Reşit, gül gibi çiftlikten niye dönsün Güllü?
Bizim avrat görmüş. Bizim avrat görmüş.
Bir işi falan olmasın.
Ee, yalan yapıldak, çıplak ayak, sabahın köründe ne işi olacak Cemşir?
Ha. Kendi dedi zaten. Pakize karısını anlatırken duydum. Bana inanmıyorsanız gidip gözünüzle görün.
Benim bahtsız kızım. Ulan Güllü, ulan, ulan Allahsız Güllü.
Hadi, hadi, hadi.
Ne olacak kız? Sana da bir döşek sereriz. Bana da can yoldaşı olursun. İstediğin kadar kal.
Sağ ol.
Ama öyle çiftlikteki gibi rahat bekleme ha. Yanaşmalar izinli.
Umudumu kaybettim zaten. Bu dünyada bana rahat yok anlaşıldı.
Aman. Rahat ararsan mezarda zaten. Kavanoz dipli dünya.
Haber tez yayılmış.
Ha, sağ mı yoksa?
Esra, çiftlikten ayrıldım.
Delirdin mi kız sen?
Duydun mu? He. Duydum erenler.
Bana bak. Beni günaha sokma. İnsan evinden ayrılır mıymış hiç? Ne demek ayrıldım?
Hem kolay mı öyle? Çiftlik bir kuzum, çiftlik.
Avrat dediğin erkeğin yanından ayrılır mı hiç?
Varmayın kızın üstüne.
He, varmayın, <laughs> varmayın.
<laughs> Büyütmeyin. Düzelir her şey. Güllü kızım da evine döner inşallah. Değil mi kızım?
İnşallah, inşallah.
Hele bir dönmesin.
Dönmeyeceğim. Çiftliğe geri dönmeyeceğim.
Döneceksin. Hem de tıpış tıpış döneceksin. Onca mal mülk bırakılıp da gidilir mi? Aklından zoru mu var senin?
Evet, aklımdan zorum var. Dönmeyeceğim çiftliğe geri, tamam mı?
Yapamayım. Kurbanın olayım. Kız yüklü.
Ana, çekil sen aradan. Vur, vur hadi. Vur da çiftliğe geri gönder. Muzaffer sorsun sana sonra hesabını. Vursana!
Ya Cemşir.
Ne oluyor? Dellendiriyorlar mı seni bu dayını nedir?
Derlendirdiler mi? Kendimi derlendi bilmiyorum.
Ya kardeşim zaten bunun ikisi delinin tek.
Ya Cemşir, bu işler aceleye gelmez. Güllü kızımız bir soluklansın hele. Sonra konuşursunuz bol bol. Değil mi kızım? <laughs>
Konuşacak bir şey yok. Ne şimdi ne sonra.
Güllü!
Aman hadi hadi hadi. Hadi Hamza hadi. Hadi sen dinlen kızım. Dinlen.
Babaya ağaya çemkirilir mi?
Ağasını da atasını da saydıracağım onu.
Katil edecek beni. Bunun yüzünden evlat katili olacak. Kuzu gibi gidecek şimdi. Dediğimi yapacak. Güzellikle yaptı yaptı. Yapmadı.
Vukuat var gene.
Ben yapacağımı bilirim.
Sen de oradan çıkma. Ortalarda görünme.
Döndü döndü. Dönmezse biliyorum ben ne yapacağımı. Biliyorum ben ne yapacağımı. Ne demek çiftlikten ayrıldım? Bu ne dediğini bilmiyor Reşit.
Allah'ını şaşırtacağım onu.
Hadi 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 hadi.
Derhal!
Hadi siz de hadi. Derhal!
Dumansız baca, kahırsız koca olmaz. Sabredeceksin kızım. Sabredeceksin. Yoksa Muzaffer Bey Kemal'ı mı öğrendi? Abo! Gördün mü sen başımıza geleni? Demek Kemal'ı duydu, seni kapının önüne koydu ha?
Kimse kapının önüne koymadı beni.
Ee?
Ben kendimi bırakıp çıktım.
Ne yaptın sen kızım? Muzaffer Bey gibi bir koca bırakılır mı hiç? Ha? Çiftliğe döneceksin. Kendini düşünmüyorsan karnındaki bebeğe düşüneceksin.
Sırf çocuğum var diye dönmem ben o çiftliğe. İki el bir baş için değil mi? Gerekirse çalışır bakarım çocuğuma.
Kızım nasıl olur? Ne yaparsın? He?
Ana, tasalanma. Hadi sen git de benim eski kıyafetlerimi getir. Hanımlık bitti artık. Yine eski Güllüyüm.
Madem çiftliğe dönmüyorsun, babanın evine dön bari.
Ölürüm de dönmem o eve.
Gülüm etme. Yakışık almaz.
Ana, ısrar etme. Ben kararımı verdim. Pakize'de kalacağım. Bundan sonra ne babamın evi ne de çiftlik var benim için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.